Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta tabii ki de Surge alacağız arkadaşlar. Bu ikinci karakterimiz olacağız. Üst üste ikinci karakter alacağız. Bunun için e, like'ınızı alırım arkadaşlar. Lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi e, Brawl Pass'imize girelim. Ödüllerimizi almaya başlayalım ama ilk önce siz abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, her şeyden her şeyden like isteyen adam. Neyse, yüz seksen beş şeyimizi alalım. Aldık. altı yüz kırk Ee, şeyimizi alalım. altmış alınca yetmiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yetmeyecek. Evet, sende olan dört yüz seksen oldu. Bir tane daha alacağız ve yetecek arkadaşlar. Merak etmeyin. doksan beş kredimiz de Tera'ya gitti. altı yüz kırk altınımız hepimize geldi. yüz seksen altınımız hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bin yedi yüz üç şeyimiz oldu, neyse ne. Evet arkadaşlar, alacağız da ondan önce şunları alabilir miyiz? Neyse, diğerlerini belki sonra alırım, belki de almam arkadaşlar. Hazır mısınız? Alıyorum. E, alıyorum yani Surge'ü onu alacağım. Evet, Surge için gerekli kromatiği aldım ve beş yüz yirmi. Evet, gördüğümüz olduğunuz gibi burada pembe bir şey açıldı. O da neyin simgesi? Surge'ün. E, Colette'in de olabilir, gördüğünüz olduğunuz gibi. Colette de alabilirim ama Colette almayacağım. Çünkü ben Surge, bak, Lou için gerek bir gerekli bir gerekli, hepsi bir gerekli. Evet, bunu ilk şey kromatik almış olduğumuzda öğrenmiştik. yedi gerekli falan filan. Zaten biliyordum da neyse. Evet arkadaşlar. Ee, Surge'ü pardon Colette'i almayacağım. Ee, Surge'ü alıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Alıyorum. Aldım arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Surge Protector işte geliyor. Özel harekat. Ya bir gelemedin Surge kardeş. Hızlı gel, hızlı. İşte geliyor. Sonunda geldin kardeşim. Taksi çağırsaydım daha iyiydi bu arada. Daha daha az yazardı. Allah, evet. Yeni savaşçı Surge, yüksek hasar on yedi savaş kromatikte ikinci kromatiğimiz parti manyağı. E, eğlence kaynağı Surge düşmanlarını isabet ettiğinde dağılan bir enerji içe e, atıyor. Süper özelliği istatistiklerini üç aşamada yükseltiyor ve harika vücut parçaları ekliyor. Tamam birader, ne boş yaptın. Tamam, kaç tane kaldı bende? yirmi tane kaldı. Aga be, olsun. Diğer şeyimizde de başka bir şeyler alırız arkadaşlar. Boş verin. Boş verin. Çok da önemli değil arkadaşlar. Bir tane alacağız da diğerleri için kaç tane istiyor ona bakmak istiyorum. Tamam, bunlardan birini alırım artık. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bir tane Surge'ümüzü hemen alalım.
Evet, Surge Protector. Dırın dırın. Surge'ü yükseltmeyeceğim arkadaşlar şimdilik. E, böyle bir oynayalım. Bu arada yanımda Pro Yusuf Y T var. E, onu demeyi unutmuşum. Pro Yusuf Y T ile birlikte oynayacağız arkadaşlar. Pro Yusuf Y T'nin daha çok gelmesini istiyorsanız like atın işte. Abone olmayı, atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim de. Ne izliyorum birader? Neyse arkadaşlar biz girelim de. Evet arkadaşlar oyunumuzdayız. Şimdi karakterimizi denemeye başlayacağız ama Pro şimdi bakalım tek kaç vuruyor? bin yüz seksen vuruyor. Yok ya, Pro Yusuf Y T yüzünden göremedim. Neyse. Pro Yusuf Y T o güzel oyna, tamam mı? Hadi bakalım. Güveniyorum sana. Güveniyorum koçum. Lan bir durun. Durun bir durun. Karakter tanıtım videosu çekiyoruz şurada. Lan şerefsizler. Pro Yusuf Y T aferin. Altı yükünü ara aldım be. Her zamanki gibi çok hızlısın. Aferin lan. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Oy. Ya ne yaptın? Ne yaptın? Öldürdün bizi, yaktın. Neyse arkadaşlar dört kupa aldık. Olsun, devam edelim. Arkadaşlar, arkadaşlar bu sefer e, mantıklı oynamayı düşünüyorum. Çünkü az önce mantıksız oynadım. O yüzden daldım, eğlencesine girmiştim. Şimdi çok sinirlendirirler beni. bin iki yüz doksan sekiz vuruyormuş arkadaşlar. Yok, yüklü olduğu zaman bin iki yüz doksan sekiz. Normal kaç vuruyor ona bakmam lazım da neyse boş verin. Ee, şimdi böyle böyle vuralım. Hadi bakalım. Aha. Rosa. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan bu ulti. Hadi hadi gel gel. Hop, hop. Hadi ya öldüm. Olmadı bu arkadaşlar. Olmadı olmadı. Hiç olmadı bak. Çok sinirlendim. Oha, yargı dağıtıyor Seyit. Pro Yusuf Seyit, pardon ne Seyit'i? Pro Yusuf Y T yargı dağıtıyor. Yargı dağıtıyorsun birader. Birader. Yani Seyit, yani Seyit Onbaşı gibi yargı dağıtıyor demek istedim arkadaşlar. Evet şimdi onun üstünde bir atlayayım da görsün. Of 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 bak. Hop tak. Ne ara yedi büyük olduk birader. Hop tak hop. Hadi tak. Gördünüz mü? Ne kadar proyuz. Takımım birinci oldu. dokuz kupayı her zaman aldığımız gibi aldık arkadaşlar. Birinci kupa her zaman olduğumuz gibi vardı. Birinci olduğumuz gibi her zaman da olduk. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Seyit yine Spike'la. Burada Spike'ıma ulti attılar. Kafadan tek vurdular. Öldü ben gitti benim Spike'ım. Spike'ım ol. Anam öleceğim gideceğim acım. İnternet kasıyor. Kesinlikle internet kasıyor. Hile var. Yapma Seyit. Aha öldürdü öldürdü. Tamam öldürdü rahat. Ya beni bekleseydin. Beni bekleseydin birader. Ben de o yükleri almak istiyorum. Ben de bana gelirdi ve daha çok yük olabilirdik Seyit. Bak bu hataydı ama zaten. Oha. Ne ara bitti o oyun birader. Neyse bir vur bir vur of lan oha. Daha yeni doğdum birader, ne ara bitti. Of yine birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Ve çok iyi devam edelim, yani ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, yine az önceki doğduğumuz yerden yerde doğduk. Mantıklı oynama gibi bir şeyler diyordum az önce. Falan filan işte. Neyse arkadaşlar, biz de biraz oynayalım ya. Ölüyoruz. Seyit bitiriyor oyunu. Sonra falan filan işte oluyor. Öyle işte. Şöyle buna bir yükümüzü alalım. bin iki yüz doksan sekiz vurduk büyükümüzle. Gel bakalım, gel gel, hadi hadi adamsan gel. Hadi, aha geliyor bir de. Sen bir de geliyormuşsun lan. Sen büyüdün de bana mı geliyorsun? Hani. Hadi tak tak. Aa, öldüm. Ama olmadı ki birader böyle. Seyit sen ne yapıyorsun? Bana yardıma gelsene birader. Evet, bütün suçu Seyit'e at, atmışım olduğum gibi. Ama ya tek ne yapabilirdim ki herkes. Zaten keşke mermilerimi boş harcamasaydım. Ve o tik çok vurdu da neyse. Doğduk arkadaşlar. Ya of, hep böyle sıfırlanıyoruz. Hiç beğenmiyorum böyle işte sıfırlanmayı. Öldür onu, öldür öldür kardeşim, tamam. En azından iki yüküm oldu. Tamam, öldürürsün birader sen. Oha. Of, bir vurdu adam zaten öldü. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza hemen geçelim. Bu arada birinci olduk. He. Evet arkadaşlar, yeni bir maçımızdayız. Pro Yusuf Y T ile birlikte. Şöyle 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 ben de ona yardım edeyim. Sen onu alırsın artık yani. Ona da yardım etmeyeyim değil mi? Al onu sen al. Tamam, ben bunları alıyorum. Şöyle bir e, Surge'ün rozetini aldık, attık arkadaşlar. Şunları ben aldım. Evet. Bu arada yüksüz kaç vurduğumu az önce ben fark etmedim. Siz görmüşsünüzdür bence diyorum. Hadi bak, aha. Vay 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 vay, siz bizi mi öldü? Ben ben vurayım. Ya oğlum ya, Seyit'in ultisinden, Seyit Onbaşı'nın ultisinden öldü. Pro Yusuf Y T. Yusuf. Evet kardeşim, nerede lan bu? Kesin arka tarafta, şu tarafta kesin diyorum. Tahminlerim doğru çıkar bence ve doğru çıktı, evet şu taraftaymış. <laughs> Altta ama ne olsun. Nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede hacım? O tarafta değil mi? O taraftasın değil mi kesin? Ya Seyit Seyit Onbaşı'nın olduğu yerden çıkma ya. Hadi. Hadi o taraftan mı çıkacağım Bilal? Aha tamam, benim olduğum yerden, yerden çıktı. Seyit ben gideceğim lan. Seyit Onbaşı ben gideceğim. Ben gideceğim. Tak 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 tak. Gördünüz mü? Tak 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 yaptım. Ah öldüm. Öldün. Öldün. Oy gördünüz mü? Of, yargı dağıttık resmen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir birincimizi aldık. dokuz kupamızı da aldık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.